Herkese yeniden merhaba. Şimdi bir special video ile karşınızdayız. Demin ikinci bölümü çektik. Ayrıyeten size çok çok güzel bir video çekme fırsatım daha oldu. Ben de bunu kaçırmak istemedim. Murat abi bize fotoğrafçılıkla ve Ara Güler'le ilgili kitaplarını tanıtacak. Ben de çok merak ediyorum. Birkaçına göz atma fırsatım oldu ve bayıldım gerçekten. Siz de görün bunları istedim. Buyur Murat abi.
Evet, çok teşekkür ederim.
<laughs>
Zaten belki hoş olmayacak ama yine de kendi kitabımla başlayayım. Kudüs'le alakalı 2018 Ekim ayında Kudüs'e gitmiştik. Burada 100-101 fotoğraf falan var. Renkli hepsi. Neden renkli? İlginçtir. Göreceksiniz baktığınız zaman. Aslında fotoğraf dediğimiz zaman ya da fotoğraf kitabı dediğimiz zaman aslında fotoğraflardan bakmaktan ziyade daha çok önemsediğim şeyler teori şeyler. Neden? Aslında fotoğrafın ne olduğunu oradan okuyabiliyoruz. Almanca bir kitapla başlamak istiyorum.
Hı hı.
Texte zur Theorie der Fotografie. Bu çok önemli bir şey.
Hı hı.
İnsanlara çok yavan gelir. Ama neden gelir yavan? Çünkü fotoğraf aslında pratik bir şeydir.
Evet.
Ama ilginçtir. Bertolt Brecht fotoğraf üzerine bir şeyler söylemiş. Ne demiş? Durch Fotografie keine Einsicht. 1900 yıllarda yazmış.
Hı.
1930'da yazmış mesela. John Baldroid'in neyi var? Makalesi var. Henri Cartier-Bresson'un makalesi var. Walter Benjamin'in makaleleri var bu kitapta. Çok önemli. Almanca bir kitap olduğu için yine de okumanızı tavsiye ederim. Şimdi asıl kitaplara gelecek olursak, biliyorsunuz belgesel fotoğrafçılığıyla alakalı önemsiyorum belgesel fotoğrafçılığı, fotoröportajı. Özcan Yurdalan'ın çıkmış kitabı var burada. Agora kitaplığından hakikaten doğrudan fotoğrafın ne olduğunu, belgeselin ne olduğunu, hikayeleri anlatır gibi okumanızda fayda var olduğunu düşünüyorum. Genelde insanlar şeye sorarlar, işte eğitim nasıl alacağız? Aslında fotoğraf makinesinin en iyi eğitimi, en önemli şeylerden bir tanesi nedir? Fotoğraf makinesini kullanma kılavuzudur. Bunu bildikten sonra diğerlerine geçmek lazımdır. Fotoğrafçının eğitimi derken editörler var. Espas yayınlarından çıkan Stephen Heller, Adam Beller gibi. Burada da fotoğrafı eğitimini çok güzel bir şekilde okuyabiliriz. Neler demiş mesela içerik olarak? Modern fotoğrafın yollarını, kameranın aklı ve gözünü, meslektaşlarını, fotoğrafı öğretmek, yani bir araya toplanan notlarla alakalı neler yapmış? Makaleler yazmış. Sonra Orta Amerika ve insan hakları, Birleşik Devletler'deki gelişimleri irdelenerek fotoğraf eğitim tarihini, sonra sanatçıları değerlendirmiş. İkinci bölümde ise Diana Arbus gibi önemli şahsiyetleri ne yapmış? Tanıtmış. Bu da önemli fotoğraflardan bir tanesi Theorie der Fotografie, yani fotoğrafın teorisi ile alakalı 1980'den ve 95'te makaleler yazılmış. İlginçtir değil mi? Makale okuyoruz fotoğrafı öğrenmek için.
Evet. Onu soracaktım şimdi. Fotoğrafçılıkta teori ne kadar önemli ve neden önemli?
Şu felsefesini bilebilmek için fotoğrafın, ruhunu bilebilmek için eskilerimiz, öncülerimiz neler yapmış? Bunlar çok önemli. 1982'lerde, 80'lerde işte tutun Joachim Schmidt'ten tutun Flusa'ya kadar, Douglas Cripp'e kadar bir sürü insanlar fotoğraf hakkında şu anda konuştuklarımızı çok güzel bir şekilde yazmışlar, bizlere anlatmışlar. Ara Güler hakkında fotoğrafin 1950 ile 2005 arası Ara Güler'in fotoğraflarını burada irdelenmiş Nikolay dergisi. Bildiğimiz klasik anlamdaki fotoğrafları. Yani hakikaten baktığınız zaman burada hem de çok uygun fiyata bazı ne derler bunlara, yayın evlerinde bunları alıp bakarsanız çok zevk alacağınızı düşünüyorum.
Aa, çok güzel. Bu bende olmayan bir kitap. Yayın evlerinden. Hı hı. Alabilir miyim?
Tabii ki.
<laughs> Ara Güler'in elimde olmayan bir kitabı.
1950.
1950'lerden 2005'e kadar yazıyor burada. Şey deniyor, 50'lerin 60'ların İstanbul fotoğrafları hep Ara Güler'den. Ara Güler olmasaydı o zamanın İstanbul'unu göremeyecektik, bilemeyecektik deniyor. Bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
Aynen öyle çünkü İstanbul'u dünyaya tanıtan Ara Güler.
Şöyle tekrar göstereyim.
O fotoğraflarla görüyoruz. İşte balıkçıları görüyoruz. Aynı zamanda mesela burada ilginçtir. Afrodizas.
Aa, evet, ona hiç değinmedik videoda.
Mesela aynı dediğiniz gibi Afrodizas fotoğraflarını gösterdik demin. Ne oldu orada? Ara Güler yanlışlıkla şoförüyle beraber kayboluyorlar ve bir kent buluyorlar.
Kent buluyor aslında, keşfediyor. Evet.
İlginçtir. O kentte fotoğraflıyor. Baktım diyor oranın üstünde diyor çay içenler, tavla oynayanlar falan, bridge oynayanlar falan, ben şaşırdım diyor.
Tavla oynuyorlar. <laughs> Evet. Evet.
Aslında bir tarih buluyor.
Evet.
Bir kazı yapmış gibi bir şey. Çünkü oradaki bulunan insanlar, köydeki bulunan insanlar da pek fazla oralı olmamışlar. Pek fazla önem vermemişler.
Evet. Bank olarak kullanmışlar. Çok ilginç. Bank olarak kullanmışlar, masa olarak kullanmışlar. Halbuki yüzyılların yapıtları değil mi?
Aynen, tamamen öyle. İlginçtir. Onları fotoğrafladıktan sonra maalesef bizim fotoğraf editörlerimiz de maalesef sorunlu. Neden dersen, sen sadece taşları mı çektin, toprağı mı çektin diyorlar.
Evet.
İlginçtir, bunu Time dergisine veriyor ve Time dergisi 147 yerde bunlar yayınlanıyor. 147 yerde yayınlanması bütün dünyada yayınlanıyor. Türkiye geldiği zaman vay be adamlar neler neler buluyorlar diye ilginç şeyler söylüyorlar.
Evet.
Ara Güler de diyor ya bunları çeken bendim diyor. Yani ilginçtir, hakikaten değerdir hem fotoğraf hem bulunan yer. Yani fotoğraf aynı zamanda tarih yazıyor demişti. Bu da bilinen kitaplardan bir tanesidir. Bir göz, bir makina ve gerçek. Hakikaten gerçek. Çünkü makinalar gerçeği çeker. Çünkü tam hatırlamıyorum, birisi demişti. Ne demiştim? Fotoğrafta boynuzlu atlar olmaz.
Evet.
Şayet boynuzlu atlar görürseniz inanmayın.
Sadece gerçeği çekebilirsin çünkü.
Gerçeği çekebilir.
Var olan bir şeyi çekebilirsin.
Aynen. İşte Photoshop'la ya da farklı şeylerle maalesef bunlar silinebiliyor, editlenebiliyor ama bunların fotoğrafla alakası olmadığını söylemek lazım.
Evet, orijinalliğini kaybediyor. O da ayrı bir sanat.
Tabii, o da farklı bir sanat.
Değil mi? Evet.
Bunu derleyen Fatih Aslan. Fatih Aslan uzun zaman ölümüne kadar Fatih Aslan Ara Güler'in asistanlığını yapmıştı idi. Şu anda da işte müzede, farklı yerlerde çalışıyor. Burada da gördüğümüz gibi Ara Güler'den hem İngilizce hem Türkçe, hem İngilizce hem Türkçe kısa kısa anıtlar var.
Şöyle yardımcı olayım.
Bunların hepsi Ara Güler'in sözleri.
Hı hı.
Çok enteresan kitaplar var. Hem renkli. Mesela bu kimdir diye soracak olursak çok önemli ressamlardan bir tanesi Marc Chagall.
Evet.
Marc Chagall'la irtibata geçmiş. Marc Chagall
Gerçekten çekmediği hiç kimse kalmamış Ara Güler'in. Diyebilir miyiz?
tabii ki aynen öyle, aynen öyle. Mesela baktığınız zaman şurada da gözüktüğü gibi aynen aynen.
Ha, Edirne'deki meşhur.
Mesela bunun da çok enteresan bir hikayesi var. Üst üste gelmemesi için bayağı uğraşıyor. Bir sürü kare çekiyor.
Kaç tane fotoğraf varmış bunun? Evet.
Aynen. Bir fotoğraf çekmek için 100 tane fotoğraf çekiyor ama bir fotoğraf seçiliyor. Evet, fotoğraf evinin çıkardığı cep fotoğraf kitapları var. Bu cep kitaplarını hakikaten hem uygun fiyata alabilirsiniz hem de çok zevk alacağınızı düşünüyorum. Mesela bu kitap Bruno Barbe'ye ait. Magnum Ajansı'nı biliyorsun.
Evet.
Magnum Ajansı'nın aynı zamanda başkanlığını yapmış bir kişi.
Hı hı.
İlginç tarafı geçen sene Ağustos ayında Bruno Barbey'in Bomonti'de, yani Ara Güler Müzesi'nin olduğu yerde, Leica'nın olduğu yerde sergisi vardı. O sergiye gitmiştim. O sergide kendisiyle de tanışma fırsatım oldu. Hatta bana da imzalamıştı bu kitabı.
Harika. Zaten bayılırım yazarından imzalı kitaplara.
Evet, hatta ilginçtir. Leica'yı görünce o Leica deyip Leica'yla bir neye başladık? Bir muhabbete başladık.
Evet.
İlginçtir, Leica da insanı birleştiriyor diyebiliriz.
Kesinlikle. Ben de buraya ilk geldiğimde, biz de bu arada Murat abiyle bugün yüz yüze tanışma fırsatı bulduk. İlk geldim hemen masada Leica'yı gördüm. Aa dedim, Murat abi
Eyvallah. Teşekkür ederim. Hemen aynı zamanda bu foto cepten ne var? Ara Güler'in kendi fotoğrafları var.
Hmm.
Yani gördüğünüz gibi hem hikayeleriyle beraber çok güzel bir açıdan yakalamış hem kareleri.
Aa, harika.
Zaten o tartışılmaz bir şey. Ama aynı zamanda fotoğrafların hikayeleri var.
Bu cep kitapları hangi yayın evi basıyor?
Çok hoş. Fotoğraf Evi.
Ha,
Fotoğraf Evi aynı zamanda Ara Güler'lere ait olan İz dergisi vardır.
öyle mi? Ha.
İz dergisi de fotoğraf evinden çıkandır.
Burada hatta alabiliriz.
Aynen öyle.
Evet, demin buna bakma fırsatım oldu. Kamerada şu an ne kadar gösterebilirim? Şöyle görünüyor mu?
Yani burada da hem fotoğrafçılar tanıtılıyor hem fotoğrafçıların fotoğrafları tanıtılıyor.
Harika, harika görünüyorlar. Bunlar hepsi aynı yayın evi yani.
Hepsi aynı yayın evi.
Fotoğraf evi.
Aynen.
Hı hı.
Fotoğraf İz dergisine çıkmak hakikaten bir ayrıcalıktır.
Hı hı.
Orada zaman zaman mesela tanıdığımız arkadaşlarımız var. Onlar da burada sergileme imkanı, fırsatı oldular. Maalesef Fotokültür'den değil ama Türkiye'den arkadaşlar. Devam edecek olursak en önemli kitaplardan bir tanesi diye düşünüyorum bu kitabı. Roland Barthes'in Camera Lucida. Yani büyük bir ihtimal bütün teorilerde bu kitap altı çizilir. Fotoğraf üzerine düşüncelerini anlatır. Bu fotoğraf edebiyatının başyapıt kitabı diyebiliriz. Herkese, fotoğraf seven herkesin evinde bulunması gerekli olduğuna inanıyorum.
Bütün bu kitaplar arasında bir kitap almak istiyorum diyenlere cevap bu olabilir mi o zaman?
Tabii ki onunla başlanabilir. Aynen. Susan Sontag. Evet, o da kaybettiğimiz, şu anda tırnak içinde rahmetli olan yazarlarımızdan kültürel çalışmalar olarak Agora kitaplığından Başkasının Acısına Bakmak diye bir kitap yazıyor. Hakikaten savaşı anlatıyor, işleştiğini, savaşın bağırsakları boşalttığını, savaşın teni yakıp kavurduğunu, savaş organları bedenden kopardığını. Ama işte biz bu resimlere, bu fotoğraflara bakıp bir şeyler yapabiliyoruz, harekete geçebiliyoruz. Hatta hatta kendimizin acizliğini görüyoruz. O açıdan bu da çok önemlidir diye düşünüyorum. John Berger, Metis Yayınlarından çıkmış. John Berger hakikaten en çok sevdiğim yazarlardan bir tanesi. Onu da geçen sene kaybettik.
Hı hı.
John Berger şu anda sanat üniversitelerinde okutulan kitaplardan bir tanesi. YouTube'da da videolarını da izleyebilirsiniz. Çok müthiş söylemleri var. Bir Fotoğrafı Anlamak adlı kitabını mutlaka ve mutlaka alınız ve okuyunuz. Göreceksiniz ki fotoğrafın ne olduğunu ancak onun okumalarıyla biz okuyoruz. Yani şu anda gördüğümüz bir sürü insan, bir sürü üniversiteye giden insan John Berger'in okumalarıyla okunmuş.
Evet.
Evet, Bresson'u Konuşmadan olmaz. O da Henri Cartier-Bresson. Aynı zamanda Magnum Ajansı'nın kurucularından birisi. Ara Güler'le yakın dost. İstanbul'a geldiğinde Ara Güler'le Kanlıca'da yoğurtu yemiş bir <laughs> insan. Enteresandır. O da hemen görecek olursanız bütün fotoğraflarını aslında büyük bir ihtimal görmüş olacaksınız. Ama bunu kim çekti derseniz Henri Cartier-Bresson çektiğini ancak bunu bilerek görürüz.
Evet.
Mesela Hint dediği, mesela gördüğünüz fotoğraf çok meşhur fotoğraflardan bir tanesidir.
Demin kendi aramızda bunu da konuştuk. Aslında bazen birçok fotoğraf, hatta resimler için de geçerli bu. İnsanda bir göz aşinalığı oluyor.
Tabii.
Yani dünyaca ünlü eserler olduğu için, aa ben bunu biliyorum, ben bunu gördüm veya bir müzeyi gezerken bununla da karşılaşmıştım diyoruz ama devamını araştırmadığımız için kim çekmiştir, bu fotoğrafın sahibinin başka fotoğrafları nelerdir gibi şeyleri bilmiyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Aslında büyük bir eksiklik.
Tabii.
Yani aslında yapılması gerekiyor.
Onları
Fotoğrafa gerçekten ilginiz varsa araştırmak gerekiyor. Gördüğünüz gibi bu kadar çok kitap var. Yani demek ki fotoğraf sadece pratikte olan bir şey değil. O kadar çok teorik de bir şey ki aynı zamanda.
tabii ki.
Bunun da önemini tekrar vurgulamış olalım.
Aynen. Şimdi Elliott Erwitt yine Magnum Ajansı'nın fotoğrafçılarından bir tanesidir. Onu da anmadan geçmez. Geçilmemek lazım. <laughs> Sadece bu New York kitabı. Aynı zamanda Roma kitabı var ve Best of Elliott Erwitt var. Büyük bir ihtimal hangi fotoğrafını görürseniz aa bu mu çekmiş diyeceğiniz
Yine demin bahsettiğimiz şey.
şahsiyetlerden bir tanesidir. Mesela da burnumuzun dibine geldi. Bundan 10 sene önce Oberhausen'da bir sergisi vardı. Burnumuzun dibine geldi ama kimse maalesef pek fazla tanıyamadığı için, tanımadığı için gitme fırsatı, imkanı bulamadı. Evet, Türkiye'li yazarlara gelecek olursak Çerkes Karadağ. Bir sürü kitabı var. Çerkes Karadağ'da fotoğraf nedir diye başlayan bir sürü 6 tane kitap yazdı bu konuyla alakalı. Yaratıcı Fotoğraf Dizisi. Bunu da okumanızı tavsiye ederim. Çok faydalı olacağını düşünüyorum. Aynı zamanda görmek. Evet, görme kültürü. Bir kültürdür görmek. Görmek de yetmiyor. Aynı zamanda gördüğünüz zaman bunu anlamak da ve anlamaktan da öte okumak gerekli.
Evet.
O da kitaplardan bir tanesi. Görüntüler Evreni diye birinci kitap. Bu da seri halinde. Bunları da sadece bir tanesini getirdim. Okuyabilirsiniz.
Altını çizmişsin, gördüm.
Tabii ki altı çizilmeyen kitap kitap değildir.
<laughs> Ben de öyle düşünüyorum.
Altını çizmediğim bir kitabı getirmek mantıklı değil. Çünkü değer görmem.
Aa.
Fotoğraf Mary Price'ın hızlıca geçeyim. Bu da İngilizceden Türkçe çevirimiz. İngilizce bilenler tabii ki orijinalden okuyabilirler. Bu da ayrıntıdan sanat ve kuram serisinden fotoğraflar. Gördüğümüz gibi zaten Lina'nın getirdiği bir kitap. 100 100 100 rakamla çok önemli kitaplardan bir tanesi. Aynı zamanda çok önemli şahsiyetlerin fotoğrafını çekmiş. Atilla İlhan'dan tutun, işte Onat Kutlar'a kadar, Uğur Mumcu'dan tutun. Zaten onu da programda da ne yaptık? Tanıtmıştık.
Evet. Birçok okuduğumuz edebi eserlerin kapağında veya arka kısımdaki resimleri aslında Ara Güler çekmiş.
Tabii ki. Aynen. Magnum Ajansı demiştik. Magnum Ajansı neden çok önemli? Bunu kitabı da okuduğunuz zaman göreceksiniz. Efsane fotoğraf ajansının hikayesini gösteriyor burada. Yani Russell Miller bunu Agora kitaplığından, hakikaten Agora kitaplığına da teşekkür etmek lazım.
Evet.
Bize bir sürü bu konularda kitaplar
Fotokultur Derneği'ne mi? Ha, okuyucuya yani.
yok, Agora kitaplı okuyucuya bize kazandırmış.
Ha, anladım. Hı.
Aynı zamanda içinde fotoğraflar da var olan bir kitap. Mesela Magnum Ajansı'ndan kim var? 1936'da Robert Capa'nın çektiği Franco ihtilaline karşı çektiği resimlerden bir tanesi. Nedir bu? İşte ölen bir asker. Bu çok önemli fotoğraflardan bir tanesi.
Evet.
Bunda Robert Capa aynı zamanda dediğim gibi kimdir? Magnum Ajansı'na aittir. Samih Rifat'ı da çok önemsiyorum. Hakikaten yine Ara Güler'le ya da farklı fotoğrafçılarla haşır neşir olmuş, şu anda aramızda olmayan, vefat eden kişilerden, fotoğrafçılardan bir tanesi. Bir fotoğrafın Akla Kara Arası adında bir bize kitap kazandırmış. Burada da çok faydalandığım Ara Güler'in hayat hikayesini anlatan Nezih abinin, kendisiyle de tanışıyor. Nezih Tavlaş'ın Yapı Kredi Yayınlarından çıkan kitabı var.
Bu kitabı ben de okudum.
Foto muhabiri diyor. Fotoğrafçı demiyor, fotoğraf sanatçısı demiyor.
Evet.
Foto muhabiri, yani Ara Güler de kendisini böyle tanıtıyor foto muhabiri olarak. Zaten bunu da konuşmuştuk. Hakikaten bu konuştuklarımızın neredeyse hepsi burada, bunu okursanız göreceksiniz.
Ben de kesinlikle tavsiye ediyorum. Çok çok güzel bir kitap.
Evet. Ama burada da zaten yine Magnum Ajansı'nın çıkardığı 65 Years of Fight for Freedom diye önemli kitaplarından, fotoğraf albümlerinden bir tanesi. Gördüğünüz gibi hakikaten tanıklık etmiş ve bizlere önemli eserler sunmuşlardır.
Oradan asistanım <laughs> benim getirdiğim kitapları gösteriyor.
<laughs>
Onları da alabiliriz. Şöyle alalım.
Onları da sen tanıt.
Burada ilk olarak Ara ile Bir Ara kitabı var. Kamera alıyor mu kitabı? <laughs> Bu kitabı siz de sanırım Ara Güler'i tanıtma akşamında Foto Derneği olarak tanıtmıştınız.
Evet.
Çok çok güzel. Burada Fotoğrafın Kısa Öyküsü diye bir kitap var. Yine çok çok güzel, kısa kısa metinlerle anlatılmış, birçok konuya değinen, sene sene giden çok çok güzel bir kitap.
Bir şey mi söylemek istedim?
Yok yok.
<laughs> Burada Orhan Pamuk'un Resimli İstanbul Hatıralar ve Şehir isimli kitabı var. Çok güzel. Bu basımını da çok seviyorum. İstersen sen de bak Murat abi.
Hı hı.
Hayranlıkla okumuştum.
Evet. Bütün fotoğraflar da ya da çoğu Ara Güler'e ait olan fotoğraflar.
Evet, evet.
Onunla beraber çalışıyorlar.
Orhan Pamuk'un dili ve Ara Güler'in fotoğrafları bir araya geldiğinde ortaya çıkan şeyi tahmin edebiliyorsunuzdur.
Nefis bir şey oluyor tabii ki.
Aynen öyle. Harikaydı. Bu da bir seri sanırım. İstanbul'un 100 fotoğrafçısı. Bu böyle 100 ressamı, 100 şeyi diye devam eden bir seri galiba.
Hı hı. Hı hı.
Ben de İstanbul'un 100 fotoğrafçısı kitabını almıştım.
Belediyenin çıkardığı eserlerden bir tanesi.
Evet. İstanbul Büyük bir belediye, Büyükşehir Belediyesi'nin çıkarmış olduğu bir kitaptı bu da.
Büyükşehir'in.
Bunlar da son olarak kitaplığımın incileri diyebilirim.
Eyvallah.
İki çok düşkün olduğum kitap. Bu Babil'den sonra Yaşayacağız. Ara Güler. Ermenice'den çevrilmiş bir kitap. Büyük büyük yazıları ve arada yine Ara Güler'in fotoğraflarının bulunduğu bir kitap. En son olarak da daha çok fotobuch gibi tanımlayabileceğimiz, yine kısa kısa metinler olsa da hatta röportaj şeklinde bu kitap. Yine Ara Güler'in güzel güzel fotoğraflarını görebileceğimiz bir kitap.
Bir katkıda bulunayım.
Tabii ki.
Bunu Çetin Altan'la yazmışlar ya da fotoğraflamışlar. Çetin Altan'la Ara Güler, o zamanlar Çetin Altan milletvekili ve Balat'a, işte Romanların, Sintilerin, Çingenelerin yaşadığı bölgede fotoğraf çekiyorlar. Bir de dayak yemişler beraber.
Öyle.
Bunu da Nezih abinin kitabında çok güzel bir şekilde anlatılıyor.
<laughs>
Yani fotoğraf çekmek aynı zamanda nedir?
Risk.
Risklidir. <laughs> Ama risksiz de hiçbir şey olmuyor.
Risklidir.
Zevki de tadı da oradan geliyor.
Kesinlikle öyle. Çok çok güzel bir ek video oldu. Altı çizilenlerin ikinci bölümünü eğer kaçırdıysanız bu videodan sonra, hatta bundan önce onu izlemenizi tavsiye ederdim. Murat abiyle Ara Güler hakkında, fotoğrafçılık, fotoğraf muhabirliği hakkında konuştuk. Bu da ek bir video olsun istedim. Çok güzel fotoğrafçılıkla ilgili en güzel kitapları seçtik diyebilirim. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın.
Teşekkürler.
Bizi izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir dahaki bölümleri kaçırmamak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Altını çizdiğiniz her ne varsa Instagram'dan bizimle paylaşırsanız çok mutlu oluruz. Hoşça kalın.